Sadece ilk cinayet de değil, ilk kardeş katli. İnsanlığın başlangıcı için ne kadar sarsıcı.
Çok çok sarsıcı. Kur'an'daki anlatıma baktığımızda Maide suresinde geçer. Orada isim verilmiyor doğrudan ama olayın özü çok net.
Nasıl anlatılıyor peki?
Odak daha çok karakterlerin iç dünyasında sanki. Kurban sunuluyor, e, birininki kabul ediliyor, diğerininki edilmiyor. Reddedilenin tehdidi çok açık. Seni mutlaka öldüreceğim diyor.
Vay canına. Peki Habil'in tepkisi?
Habil'in cevabı ise tam bir teslimiyet ve Allah bilinci. Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder diyor ve ekliyor. Sen beni öldürmek için elini uzatsan da ben sana öldürmek için elimi uzatmam.
Güçlü bir duruş.
Evet, sonra cinayet işleniyor ve katilin pişmanlığı başlıyor. Hatta Kur'an'da çok çarpıcı bir detay var. Bir karga yeri eşeleyerek Kabil'e kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini gösteriyor.
Karga detayı, evet. Ne kadar aciz duruma düştüğünü gösteriyor aslında.